Day and night they wonder how my spotlight is so bright. Counting stars if you're at better, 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 I know that's me. Better, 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 in my work.
Neyim? Ay çok az. Ya gene mouse. Ya ne yapıyorsun?
Ben de mi?
Aa Bade. Bade. Aa Ocağın geldi. Hı. Hoş geldin. Ocağın. Vay çok para var burada.
Pico.
Ne?
Yaparken ya da
Ya ne alaka?
Ne çalıyor ya?
Ne?
Müzik çalıyor müzik.
Aa, ben çok güzel müzik açacağım. Var ya. Ne? Radyo niye açılmıyor? Açamadım ya. Neyse. Kim öldü?
Bade beni öldürdü.
Hangi Bade? İki tane Bade'nin hesabı var. <laughs> Şerif'in bıçağı nerede?
Bıçağı.
<laughs> Ne olacak şimdi? Top toplayayım bari. Top, top, top ve top. Ne? Aa, aa köpek. Aa karakterini değiştirmiş.
Ben de değiştireyim.
Ben değiştirmeyeceğim. Kirli iyi ben. Ben kirli karakterimi seviyorum. Aa, aa Ocean burada.
Hı hı hı.
Ocean, Ocean.
Aşkım.
Aa, girdi. Hoş geldi. Yazamadım. Hı. Ya bu arada çok karışık ya. Hiç sevmiyorum. Lan, ne? Ya Discord'dan atmış. Alo.
Alo.
Şey Discord'dan attı.
Belli. Lan.
Ne?
Oha.
Nasıl, nasıl ya?
Ciddi misin?
Ben inanmıyorum. Bak Beşiktaş'ı tutuyorum ama bence değil yani. Aa, Ocean Galatasaray çıktı. <clears throat> Haritaya ne oluyor ya? Roblox'ta bu aralar bir şey oluyor zaten.
Harbi.
Aa, şey,
Ya ben niye ölüyorum?
aa, Buğra da öldü. Öleceğim. Kardeşim gelsene. Gene Discord'dan attı. Tuana,
Aa,
sana bir şey söyleyeceğim.
ne?
Şu an videoda olduğunu bilmiyorsun.
<laughs>
<laughs>
6 ile üstünün aynı olması şaka mı?
Harbiden.
Bakışıyoruz.
Hadi göz kırpmama yarışı. Aa, ne oldu?
Ya bunlar da maça sardı aman ha. Yok çıkan var, yok şöyle var, yok böyle var. Tamam kanka anladık ya.
<laughs>
Aa, waterball oldum sonunda.
Ne oldu?
Bak water ne aldım? Bak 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 ne aldım, bak ne aldım, bak ne aldım. Bak bak bak. Elime bak elime.
Ha, aa, oha, çok iyi. Ona edit yapıyorlar ya, Şerif montaj diye.
Ben yapamam.
Ben yaparım. Hesabını bana ver, yapayım.
Ne?
Kim murderer?
Ne bileyim ben.
Ben.